Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Divan Lügat Türk, Dede Korkut, Divan Hikmet, Kutadgu Bilig, tamam harika. Sav, sav dediğimiz şey nedir? Atasözü, öğüt verici sözler. Sözlü dönemde çokça kullanılan savlar o dönemki insanların adet, gelenek ve kültürlerini yansıtır. Koşuk, sav, sagu bunlar İslamiyet öncesi dönemi ürünleriydi. Aşk, tabiat, yiğitlik konularını işleyen koşuklar ise aşık şiirindeki koşmaların öncüsüdür. Yine divanda gazele benziyordu bunlar. Bu tarz ürünler sözlü edebiyat dönemi ürünü olduğu için bunların ancak çok azı nokta nokta adlı eser sayesinde günümüze ulaşmış. Koşukların, savların, saguların ilk örneklerine biz Kaşgarlı Mahmud'un on birinci yüzyılda yazmış olduğu Divan-ı Lügat-ı Türk adlı eserde rastlıyoruz arkadaşlar. Dede Korkut kitabı on beşinci yüzyılda yazıya geçirildi, anonimdir. Divan Hikmet on ikinci yüzyıl Ahmet Yesevi, Kutadgu Bilig on birinci yüzyıl Yusuf Has Hacip, Muhakemetül Lugateyn'de on beşinci yüzyılda Alişir Nevai'nin yazmış olduğu bir sözlük olarak bilinir.